Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde sizlerle Clash of Clans oynayacağız. Savaşlara, savaşlara katılacağız. Başlayalım ama ilk önce tuzakları yenileyelim. Paralarımızı toplayalım. Sizce bu benim düzenim iyi mi? Yani köyüm düzenim iyi mi? Yorumlardan yazmanızı istiyorum. Ee, ben büyü üretemiyordum. Ee, şimdi buradaki iki büyüyü de üreteceğim. Hepsini bitirdim. E şimdi iyi bir savaş yapalım. Farklı bir birlik üretimine geçeyim mi? Yani köyümü değiştireyim mi? Yorumlarda yazmanızı istiyorum. Tabii videoyu iz- izliyorsanız. Arkadaşlar tamam. Söylediğim gibi. Benim bayağı bir altın ve iksire ihtiyacım var. Gördüğünüz gibi. Düşük. Bu köye saldırsam mı? Ha, hava savunmaları çok iyi. Az ganimet. Bu savaş kazanırsa kazanamam. Zaten kazansam bile yıl ganimet az, yıldız bonus alır mıyım onu bile bilmem. Hmm, arkadaşlar bu köyün ganimeti çok iyi. Hava savunması da yok. Bu köye saldıralım. Bakayım iyice. Tamam. Nereye doğru saldırsam? Şuraya doğru saldırayım. Şuraya, şuraya doğru. Görmemişim. Şuraya ben bunu atayım. Geri girmek zorunda kalırlarsa. Şu hava savunmasını yok etsinler, rahat edeceğiz. Şuraya onu doğru. Şuraya da bunu atmak istiyorum. Bunların büyüsü. Birkaç tane de büyü. Şunu çiçekleri etrafına atayım. Hava mayını varsa arkadaşlar çok kötü olacak.
Yakında Okçu Kulesi diyor ki ne başarırlarsa tamamıyla rahatlayacağız. Tamam, savaş bizimdir. Umarım yıldız ve ordusu gelir. Bunu da çok istiyorum. Arkadaşlar ben yorum yazmanızı, videoyu beğenip ya da beğenmenizi çok istiyorum. Ama bazen hiç, hiçbir şey olmuyor ki. E, hiç hiç beğenilmiyor. Hiç beğenilmiyor da. Hiç abone olan yok. Yani bilmiyorum. Hiç yorum yazmıyorsunuz videolarımda. İzlenme düşük, izlenme düşük olsa bile yani ben yorum yazmanızı tüm videolarımda söylüyorum. Her videomda sayılmaz aslında. Ben YouTube'la yeni başladım. Yani yıllar, yani yıllardır ya da aylardır YouTuber değilim. Arkadaşlar ben yorumlar yazmanızı da istiyorum. Hiç hiç kimse yorum yazmıyor. Yani istiyorum da. Şimdi, şimdi bu, bu videoyu izleyenler de ben istemiştim. Yine hiç yorum gelmez. Bilmiyorum yani. Hiç yorum yazan yok. Hiç videoyu beğenen beğenmeyen yok yani. Hiç video beğenilmiyor. Hiç video be beğenilmiyor. Hiç abone olan yok. Hiç yorum yazan yok. Sadece görüntüleyen var. Yani. Tamam, şu iksirleri yine çok fazla bir şey yok değil mi? Şuraya gidelim. Biraz birlik eğitelim. Hızlı eğitim. Eğit. Tamam. Böyle pis olsun. Ben beş yüz bin lira biriktirmeye çalışıyorum. Ee, hava patlayıcı almak için. Yeter inşallah. Ne kadar var? yüz altmış bin, iki yüz, dört yüz, dört yüz yirmi altı. Hmm, biraz daha biraz daha para biriktirip sonra yaparım. Saldıralım o zaman. Tamam. Etrafa bakıyorum, belki görmediğim bazı şeyler vardır. Önemli bir yerde. Şu duvarları yükseltelim. Belediye binamı yükselteli çok fazla olmuyor. Yine de duvarlarımı da yükselteceğim. O beş yüz bin lirayı daha doğrusu biriktirebilirim de şu duvarlarım daha önemli.
Arkadaşlar bu videoyu burada noktalamak istiyorum. Ee, yine söylediğim gibi yorum yazın, videoyu beğenin veya beğenmeyin. En azından ıı, bir şey yapın. Yine söylüyorum bunu. Şimdi görüşürüz, bay bay.